Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den herkese selamlar. Reeder S23 Pro Max sim kartı ve hafıza kartı nasıl takılır onu göstereceğim. Cihazımız Reeder'ın yeni çıkan modeli. Şu şekilde arkadaşlar.
Heh.
128'e 8 lira.
Baksana kardeşim, yani sen bizim bir günlük iki günlük
Sim kart aparatını şu şekilde yerinden çıkarıyorum.
hani burada baba başı olarak yani bizi böyle bir terbiyesiz şerefsiz insanlara uğraştırma yani. Yani sen benim için ya diyor ben vermem diyor, sen kimsin vermiyorsun? Ben ona yazmışım ben sana. Ben sana kendimden yazdım. Konuştum seninle, şey yaptım, tamam diyor. İstanbul'a gideceğim dedin, şöyle yapacağım dedin, sonra geldin. Hani bunu bizi uğraştırmasın, tamam bak orada ne varsa geçerlidir. Sakın ha onu bak ona.
Şu şekilde arkadaşlar. Sim kartı ve hafıza kartı bu şekilde takılıyor.
Ya söylesin ya gelsin benim yanıma. Yani ben orada kendimden yazıyorum. O zaman alırken şerefsiz ailesine söylesene.
Gördüğünüz gibi.
Değil mi?
Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Tabii canım, bak orada yaz bak şimdi. Bak.